Biraz sonra Yiğit Can Ertunç'la e, yine Galatasaray Eskişehirspor maçıyla başlayıp transferlerle devam edeceğiz. Tabii mikrofonu sizden de almayacağım. Katkılarınızı bekliyorum. Yiğit Can Ertunç merhaba.
Günaydın Sabri abi, iyi sabahlar.
Günaydın, iyi sabahlar. Yiğit Can Ertunç transfer merkezi yazarlarından bir tanesi. Şimdi onunla konuşacağız. Öncelikle Semih'le başlayacağız diye düşünüyorum. Ne dersin?
Hı hı.
Peki.
Evet evet Semih'le başlayalım Sabri abi. Ondan sonra e, bu Diego ve e, Lescott'a geçip en sonunda da enteresan bir haber aldım İtalya'dan bir arkadaştan. Onu söylemeyi düşünüyorum bugün.
Wow, o zaman dur bir dakika. <laughs> Şöyle yapalım. Az sonra İtalya'dan gelen enteresan haber az sonra ama ben daha çok Lescott'u merak ettim. Lescott hangi Lescott'la?
<clears throat>
Beşiktaş'ın ilgilendiği ama vazgeçtiğini söylediği Lescott'la mı?
Hı hı.
Yoksa Beşiktaş'ın ilgilenmekten vazgeçip Fenerbahçe'nin listesine aldığı?
Diego da Semih'in sağ bek gözüktüğü performans, çünkü kesin olarak sağ bek olduğunu tespit etmek zor. Hani daha demin e, Osman abinin de söylediği gibi hani üçlü savunmanın sağında gibi gözüktü ama bu şey hani geri savunma yaparken yani topsuzda üç, üçlü savunma, ileri çıkarken dörtlü gibi gözüktü ve enteresan gözüktü. Ben bununla ilgili bir şey demiştim. E, dört Eylül iki bin on üçte yazmışım bizim transfer merkezine. Hatta bu benim galiba hani ilk böyle düştü ispatı e, sayılabilecek yazım galiba buydu. Yani bununla şey demiştim ben, Semih'in stoper değil sağ bek olması, sağ beke alıştırılması gerektiğini düşün, e, gerektiğini söylemiştim. Öyle düşündüm söylemiştim. Ha neden? Çünkü hani Semih'e şey deniliyor ya, çok, çok hızlı, hani çok çevik falan filan.
Hı hı.
Yani tamam çok hızlı, çok çevik de hani bunu söylerken şey yapmamak lazım. Hani badem gözlü sırma saçlı gibi değil. Onu, onu görmemizi sağlayan şey nedir? Bu kademe hatası. Yanlış aldığı kademe hatasından dolayı görüyoruz. Yani bunların e, en az tehlike teşkil edeceği yer neresidir? Yani stopere nazaran bektir. Ben o yüzden Semih'in hani ısrarla sağ bek olarak antrenör edilmesi gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. Allah dün görünce çok şaşırdım. Dedim vallahi dedim yani böyle bir iyi hissettim kendimi. Çok kötü oynadı ama ben ısrarla onun sağ bek olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle söyleyeyim sana.
Ben de mesela Semih'in bir e, defansif orta saha gibi bir denenmesi gerektiğini de düşünenlerdenim.
Evet olabilir. Anchor değil mi? Çapa olarak denenebilir ön tarafta.
Evet.
Evet aynen aynen.
E, Fevzi Temizgül mesajında şöyle diyor. Erkan'ı durdurmak için Semih'i sağ bek oynattı ama ben bu e, düşüncenin çok doğru olduğunu e, zannetmiyorum. Yani bunu Sabri'yi orada oynatarak, Veysel'i oynatarak da yapabilirsiniz. Orada e, stoper özellikli birisini kullanmak istediği gibi geliyor bana. E, ve bu, bu yönden Semih'i tercih ettiğini düşünüyorum.
Yanlış değil. Tabii tabii yanlış değil ama ben inşallah kalıcı olur diye düşünüyorum. Yani çok zor bir şey söylüyorum şu anda çünkü dün bence çok kötü oynadı. Ama yani ben ısrarla Semih'in sağ bek antrenör edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle maç tecrübesiyle falan filan. Çünkü çok kademe hatası yapıyor ve hiçbir şekilde gelişmiyor bence. Artık olacak gibi bir durum da yok. Yaşı kaç oldu? Yani ben onun yani sağ bekin yani Türk Türk formülüyle böyle çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ebo'ya giderse en azından stopere kaliteli bir yabancı olur. Şimdi bir
Ee, bu arada bu arada sohbetimize katılabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki üç yüz altmış üç sıfır dört otuz dört numaralı telefonda. Ee, Bu arada bir e, araya çok e, bu konuda sorular geliyor, cevap verelim.
Hı hı.
E, Nurettin Şirin sormuş mesela, P T T birinci Lig'deki Süper Lig'e yükselme maçlarında Passolig kartı gerekli mi diye. E, hayır, gerekli değil. Şundan dolayı gerekli değil. Mahkeme zaten bir yürütme durdurma kararı aldı. O nedenle şu anda bilet satışları yapabilecekler. Ee, abi yapmayın. Semih o kadar topla oyuna yatkın değil defansif orta saha veya sağ bek için. Yorum böyle.
Sağ bek için, sağ bek için kısa kısa oynayarak falan bir şekilde sırıtmadan olabilir. Ben stoperde Semih'in saatli bomba gibi olduğunu düşünüyorum çünkü. Yani o kadar fazla kademe hatası yapıyor ki hemen penaltı. Yani benim için Dani ile Semih'in pozisyon alma becerisi aynı.
Evet.
Hemen hemen. Ben böyle düşünüyorum.
Sevgili Ozan, sevgili Ozan gönderdiğim mesajı çok teşekkür ederim. Deneme yanılmadır bu. Yani antrene ettikten sonra ancak bunun farkına varabilirsiniz. Mesela Mascherano'nun ben çok güzel bir defansif e, orta sahayken e, bir stoper olmasına, bu kadar iyi bir stoper olmasına ihtimal vermezdim ama işte bakın olabiliyor.
Hı hı.
E, o nedenle bakmadan e, şöyle bir ciddi bir süre antrene etmeden olmaz ama tabii bu ihtiyaç meselesidir.
Evet.
E, orada saygı göstermek lazım.
Tabii evet. Hani bütçe bütçe harcamadan içeriden çözmek hani sorunu o açıdan çok faydalı olabilir. Sonuçta gidip Ozan Tufan'ı almadıkları sürece Bursa'daki sağ bek, Türkiye'nin önümüzdeki on yılının en iyi sağ beki, onu almadıkları sürece içeriden bir çözüm bulmak daha mantıklı olabilir diye düşündüm.
Hı hı.
Şimdi
Geçme yeni konuya, bir dinleyicimiz var. Bakalım o ne söyleyecek. Onunla birlikte yolumuza devam ederiz Yiğitcan. Günaydın. Yiğitcan, özür dilerim, araya girdik, başka konulara atladık gittik. Ee, hadi dönelim.
Tamam Sabri abi, başlıyorum. Şimdi Diego'nun e, dünkü taleplerinden e, herkes haberdar mıdır? Yoksa bir hatırlatayım mı? Hani bir şey yapmayacağım.
Hatırlatır mısın lütfen?
Tamam.
Herkesin haberdar olabilmesi mümkün değil.
Şimdi hı hı. Tamam, şimdi o zaman hemen bir üstünden geçeyim onların. beş milyon euro yılda garanti para istiyor. Kontrat olarak da üç yıl, üç yıl artı bir, yani onun ama inisiyatifiyle artı bir olacak. Maç başına otuz bin euro istiyor. Şampiyonluk ve kupa primi istiyor. Yılda beş kez ailesiyle Brezilya'ya gidiş dönüş bileti istiyor. Birinci sınıf şey uçak bileti.
Hı hı.
Ondan sonra kendi beğeneceği bir villa istiyor. Şoför ve iki tane lüks araba istiyor.
Hı hı.
on beş gün gecikmesi halinde ona yapılacak şeyin, ödemenin, tahsilatın e, kontratını feshedip bütün alacaklarını tahsil etme hakkına sahip olacak.
Hı hı. Hı hı.
üç milyon euro imza bedeli boşta olduğu için ve de kamplara bir hafta geç e, katılabilme şeyi.
Hı hı.
Şimdi bunu sunuyor Beşiktaş'a. Bunun üzerine e, Beşiktaş bunun üzerine müzakere ediyorsa ki etmiş. Hani bunun üzerinden müzakere.
Bir sorun var. Bir, bir sorun var şimdi burada, ciddi bir soru var.
Heh. Hı hı.
Wolfsburglu değil mi?
Wolfsburg'taydı tabii. Hı
Tamam, Wolfsburg'a imza attı yani bundan üç yıl önce ya da iki yıl önce, doğru değil mi?
hı. Tabii. Hı hı.
Bu şartları Wolfsburg'a da sunmuş mu?
Ha, mümkün değil Sabri abi. Mümkün değil yani. Ben zannetmiyorum.
Ha yani eğer eğer her sözleşmede bu şartları öne sürüyorsa hiç lafım yok.
Hayır. Hayır. Hayır hayır Sabri abi. Hayır.
Ama yok, ben burada yakaladım, kıstırdım, beni arıyorlar, şunu da isteyeyim, bunu da isteyeyim falan diyorsa ya da bak, bak ya da e, Ayıp olmasın, ben bunu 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 da isteyeyim, benden vazgeçsinler diye yapıyorsa yine anlarım.
Orada aldığı çok hayır. Evet. Hı? <laughs> Evet, yani bana öyle geliyor.
Ama bunun için de gerek yok yani. Hayır istemiyorum dersin, olur biter. Bu artık hakikaten biraz önce e, dinleyicimizin başka bir konuda söylediği aklımızla zekamızla alay etmesinler dediği şey var ya.
Hı hı.
Yani o da bizim futbolumuzla alay etmesinler. Bizim futbolumuzun geldiği noktayla alay etmesinler yani.
Heh, evet Sabri abi. Şimdi ben ona şöyle yaklaşacağım duruma. Şimdi bu, bu maddelerin üzerinde müzakere yapılmış ya. O zaman ben şimdi şöyle bir canlandırma yapayım. Ben Diego'nun haklarının sahibiyim şu anda. Öyle diyelim. Tamam, menajeriyim. Ben buna e, bunun üzerine müzakere yapılıyorsa biz şey diye düşündük. Aa iyi ne güzel. E, yeni taleplerimiz var bunu kabul ediyorlarsa. Şimdi ben şey diyeceğim. E, ne derler? beş yüz kapsül tetanos, iki bin beş yüz şişe deodorant, yedi yirmi dört tellak ve papaz hizmeti sürekli evimde yanımda duracak. bin şişe sıvı sabun, mümkün olursa salatalık gözlü olsun derim. Bu ne Sabri abi? Böyle şey olur mu? Bu kadar aşağılanır mı bir millet yani? Ben bunu düşündüm. Bir bari bunları beklesinler. Ha bir de iki yüz elli şişe Dom Perignon söylesin bari, tam olsun yani.
Tamam.
Bu kadar dalga, dalga geçilir mi yani bir şeyle, bir ülkenin ilgisiyle? Sen bu bunları kale alıp da kontra pazarlık pazarlığa yeltenir misin? Olur mu ya? O zaman Önder Özen'in orada ne işi var? Şey ya bir de Fikret Orman neden popülize oluyor? Neden şey oluyor? Yani iyice herkesleşiyor. Ben bunu anlamıyorum. Sen geldin feda diye geldin. Feda dedikten sonra yani niye Ronaldinho deyip insanların beklenti, algı, beklenti algısını bozuyorsun ki? Yani bu bir biraz sabret. Sana desinler ki üç dört tane mesela Oğuzhanların geldiği dönemde Olcayların falan ne oldu? İnsanlar bir beklentisi o seviyedeydi. E dediler ki tamam sabredelim, bir bildikleri vardır. Bunlar başarılı olunca bir bildikleri vardır oldu. Ya başkanlık budur ya. Bir insan sevdiği kulübe kaç kere başkan olma şansı olur ki hayatı boyunca? Neden doğru bildiğinden şaşıyorsun? Ben bunu anlamıyorum yani.
Gel başka bir konu var. Bu güzel tartışılabilecek bir konu. Doğukan Kaya devam ediyor. Ee, ülke olarak Mancini'yi, Del Bosque'yi, Rijkaard'ı anlayacak düzeyde değiliz. İngilizler eleştirebilir, İtalyanlar eleştirir. Futbol seviyesi olarak bu adamlara e, değer vermek gerek. Ayrıca menajerlik oyunuyla büyüdük hepimiz ama yılda beş milyon alıp Premier Ligi kazanan Mancini. Fark bu diyor. Doğru. Biraz önce söylediğim gibi zaten. Deneyimdir insanları birbirinden farklı kılan. Ben şöyle düşünüyorum. Rijkaard'ı başkaları da anlamadı ki. Rijkaard öyle tahmin ediyorum Galatasaray'dan sonra bir iki yerde daha denedi kendini. Sonrasında teknik direktörlüğü bıraktı.
Bıraktı şu an. Hı hı. Suudi Arabistan'da bıraktı.
Yani e, futbol futbol hayatı çok iyi olan ya da bir yerde çok iyi teknik direktörlük yapan bir insanın aynı yerde aynı başarıyı göstereceği anlamına gelmez ki bu en önemli e, örneklerden birisi Sven-Goran Eriksson'dur.
Tabii ki.
Lazio'daki Eriksson'u paylaşamazsınız ama e, başka bir Eriksson, başka bir yerdeki Eriksson'a burun kıvırırsınız, istemezsiniz.
Tabii. Aynen öyle.
E, şuraya geleceğim buradan. Del Bosque gibi doğru, Mancini gibi adamlar taktik bilgisi, teknik bilgisi inanılmaz teknik direktörlerdir.
Hı hı.
Hiçbir lafım yok. Eğer bu adamlara teknik e, bilgileri zayıf, taktik bilgileri zayıf derseniz çarpılırsınız. Doğru.
Evet. Hı hı.
Ama şimdi şöyle bir şey var. E, taktik ve teknik bilginin öne çıktığı teknik adamlar ancak profesyonelliğin tam olarak uygulandığı ülkelerde başarılı olma ihtimalleri yüksektir. İngiltere gibi.
Fransa gibi, İtalya gibi, hatta İtalya bile belki bir adım geri, İspanya gibi, bunlar da bunlar da taktik ve teknik bilgiyi sahaya yansıtacak futbolcuyu bulma konusunda daha şanslısınızdır.
O da bizim gibi. Hı hı. Hı hı.
İngiltere'de sizi anlayacak yöneticiyi anlama şansını bulursunuz. Taraftar sabretme şansını bulursunuz. Yani çok komplikedir. Ben Del Bosque gibi, Mancini gibi futbol adamlarının, yani teknik ve taktik dehasıyla daha çok ön plana çıkan futbol adamlarının daha profesyonel, her şeyiyle profesyonel ülkelerde daha başarılı olacaklarına inanıyorum.
Hı hı.
O yüzden bunu söylüyorum.
Sabri abi, şöyle söyleyeyim, biz şimdi ben e, bir kelime yetersiz kalıyor burada herkesin anlayabileceği şekilde söylendiğinde. Bu insanlara altyapı sağlamak lazım dersek mesela mantıklı olur şimdi, değil mi? Aslında burada altyapı değil, daha kapsamlı bir kelime var uygun olan. Enfrastrüktür diye bir kap- kelime var. Hani bütün böyle hani ülkenin hani bu ortamın hepsini sağlamak için hani enfrastrüktür diye bir kavram var. Hani bunlara bizim o, yani hiçbir şekilde hazır değiliz yani. Bunu mesela Ünal Aysal da kullanmıştı bu kelimeyi daha önce. Kimse bir şey anlamamıştı yani. <laughs> Hani ben de orada öğrenmiştik hep beraber. Hani yani bu adamlar için gereken ortamı hazırlamadıktan sonra sen onu getirdiğinde adam sudan çıkmış balığa döner yani. Sonuçta oyuncusunu profesyonel zannediyor.
Hı hı.
Yani bazı şeyleri aşamalardan geçtiğini zannediyor falan ama oyuncu bizim oyuncu yani sokaktan çıkmış, iyi top sürdüğü için futbolcu olmuştur yani çoğu. Ya bu ne bileyim garip ya. Bana garip geliyor.
Ya eğer Yiğitcan Diego'nun istediği şartları yanlış söylediysen iki eli yakasındadır. Çünkü Nihat Aydoğan da bir mesaj göndermiş. Bak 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 diyor. Bir de bir hafta kamplara geç katılma hakkı istiyormuş. Dublörü falan varsa idmanlara, maçlara da o çıksın diyor.
Tabii tabii. Yo tabii abi bu, bu kadar aşağılanmaz ya. Diyorum ya bak tellak falan istesin. Tellak istesin. Hani şey papaz istesin yanına yedi yirmi dört evinde onunla beraber konaklayacak. Böyle saçma şey olur mu? Yani tamam git o zaman ya. Adam sana açık açık şey yapıyor. Hor görüyorum seni diyor. Sen kulüpten büyüksün mü diyeceksin buna imza attırarak. Bence şey de olsun. Yeni stat gelirlerinden e, yüzde de alsın, pay da alsın yani.
Yine de her şey her şey şu ister.
Yıllık.
İstemesine hiçbir şey söylemiyorum.
Yıllık.
Sen ister.
Buna evet cüret, cüret bulması beni sinirlendiriyor. Ona nasıl bu cüreti verir?
Cüre, cüret de eder. İnsanın kendisine güveni varsa sen vermezsen bu istediklerin hiçbir hükmü değeri kalmaz. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet anladım.
Tamam. Çok teşekkür ederim Yiğitcan. Keyifli bir sohbet oldu.
Tamam, tamam Sabri abi, görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Biraz sonra Can Özdemir, tamam Diego iyi, iyi ama kulübün anahtarını istememiş. <laughs> O yüzden diyor vermeyelim. <laughs> Kulübün anahtarını <laughs> istememiş. O yüzden başarılı bulmuyor. Ee, Mehmet Sezgin'e de teşekkür ediyorum. Ali Demir'e teşekkür ediyorum. Ee, Erman Kala'ya çok teşekkür ediyorum gönderdikleri mesajlar için.